Hazırız.
Samsun Canlı Haber'den merhabalar. Ben Dilber Bahadır. Kameraman arkadaşım Umutcan Enen'le birlikte İlkadım ilçesinde bulunan milli mücadelenin simgesi Atatürk Anıtı'ndayız. Burada Samsun gündemine dair sıcak gelişmeleri, özel haberleri, yani gündemin yoğun akışını sizlere aktaracağız. Elimde Samsun Medya Grubu'na bağlı Samsun Gazetesi var. Bugünün e, manşeti de yine Atatürk Anıtı'yla ilgili. Bilindiği üzere Atatürk Anıtı'na geçtiğimiz günlerde çirkin bir saldırı düzenlenmiş ve tepkiler de çığ gibi yağmıştı.